Arkadaşlar durum 10'a 8 Ege önde ve son soruya geliyoruz. Yani bu demek oluyor ki Çağan bu soruyu bilse de bilmese de yarışmanın kazananı Ege. Ama sizlere şöyle bir teklifim var. Her ne olursa olsun Ege kazanmış olsa bile bu soruyu duymak ister misiniz?
Tabii ki.
İsteriz.
Peki bu sorunun cevabıyla birlikte yarışmayı berabere mi bitirmek istersin Ege yoksa kazanmak mı istersin? Yani abi kardeşlik mi kazansın sen mi kazanmak istersin?
Beraber.
Sen çok güzel bir çocuksun. Soru geliyor hazır mısın?
Teşekkürler.
Aranızda kimsenin bilmediği bir sır var mı?
Yani tabii ki var aramızda sır ama böyle paylaşmak zor olur mu bilmem yani.
Ben anlatırım.
Yok.
Abim. Ulan ya.
İsterseniz bu kadar yeterli. Yarışmamızın galibi Ege oldu. Bu yarışmada e, Çağan'ın abiliğini bir sorguladık ufaktan. Yani bu kadar mı kötü olur? Çağan'a nazaran Ege'de bu kadar iyi mi tanır abisini? Ödül.